Rüyada taksi görmek. Rüyada bir kişi taksi görüyorsa bu rüya o kişi için çeşitli anlamlar taşıyabilir ve çeşitli şekillerde yorumlanır. Genel olarak rüyada görülen taksi, kişinin işlerini hızlı bir şekilde yoluna koyacağı anlamına gelmektedir. Bunun için hayırlı bir şekilde yorumlanır. Aynı zamanda rüyasında taksi gören bir kişinin etrafından oldukça mantıklı iyilikler görecek, tüm işlerini yoluna koyduğu ve bu durumda başarılı sonuçlar elde edeceğini ifade edilir. Rüyada taksi şoförlüğü yapmak. Bir kişi rüyasında taksi şoförü olarak çalıştığını görüyorsa o kişinin yakın zamanda girdiği ya da gireceği bir işten zarar edeceği anlamına gelmektedir. Zarar etmese bile genel olarak çok büyük kararlar edemeyeceği ve işlerinin planladığı gibi gitmediği ifade edilir. Bu durumda dikkatli olmakta ve iş konusunda gerekli önlemleri almakta fayda vardır. Rüyada taksiye binmek, rüyasında taksiye binen bir kişinin aceleci bir yapısı olduğunu belirtir. Aynı zamanda bu kişinin girmiş olduğu işlerde oldukça aceleci davrandığını ve bu durumda tüm işlerini hızlı bir şekilde bitireceğini söyleyebiliriz. Ayrıca taksiye bindiğini gören bir kişinin tüm işlerinin hızlı bir şekilde bitirerek zaman kazandığını da söyleyebiliriz. Rüyada taksiden inmek, bu rüyayı gören bir kimse için durum rüya yorumcuları tarafından pek hayırlı ve güzel bir şekilde yorumlanmaz. Rüyasında taksiden inen bir kişinin işlerini başarılı bir şekilde sonlandırmayacağı söylenir. Ya da bu kişinin genel olarak almış olduğu bir işi sıkılarak tamamlamadan yarım bir şekilde bırakacağı rivayet edilir. Rüyada taksi almak ya da taksi satın almak. Rüyada bir kişi taksi satın aldığını görürse bu durumda kişinin yakın bir arkadaşından büyük bir sır alacağı rivayet edilir. Ve bu durumda kişinin bu sırrı ömür boyu saklaması beklenir. Bu sırrı saklayamazsanız arkadaşlığınız bozulabilir diye rivayet edilir ve bu bir uyarı rüyasıdır. Ya sırrı dinlemeyin ya da ağzınızı sıkı tutun. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.